Hep ezilen sen oldun. Gündüz sana tuzak. Siyah gözlerin alçakgönüllülüğünden mi gökyüzüne hiç bakmadı? Ben biliyorum. Hiç kimseyi hiç incitmezsin sen. Dünyaya senin kadar faydası olmayan insanlar iğrendi senden.
Ne alakam?
Oysa senin de kelebek gibi kanadın vardı. Daha güçlü olduğun için mi sevmediler seni? Biricik hamam böceği. Bu da hep ezilen, hiç sevilmeyen hamam böceklerine yazdım.
Ama bunu nerede ve saat kaçta yazdın?
Bu mu? Ben
Mutfakta mı karşılaştın kendisiyle?
bir ara kendimi hamam böceği gibi hissetmiştim.
Delikanlı yüzü. Bunu sıçarken mi düşündün yazdın?
Oğlum sen Kafka mısın?
Yok. Ben üzgündüm. Ama bunu yazarken Franz Kafka'yı bilmiyordum.
Harbi mi?
<laughs> Dönüşüm kitabını okumamıştım o zaman. Yani bu
Okudun ne kazandın?
ben mi? Ya
Okuduğun en son kitabı söyle, ne kazandırdın söylesene bana.
Dan Brown adını unuttum lan Dan Brown.
Bak Dan Brown'un özelliği ne biliyor musun? Kitabı okusan da konusunu unutuyorsun.
Ya
<laughs> Öyle bir sıkıntısı var onun.
NASA ile alakalı bir kitaptı ya Dan Brown.
NASA.
Ha. NASA ile ilgili çok şey öğrendim. Gökyüzüyle ilgili çok şey öğrendim.
Ben mesela Da Vinci'nin şifresini okudum onu.
Bir de betimlemeleri güzel mi?
Ulan kitabın içinde <laughs> kafayı yedim. Bir konular var detaylı detaylı mükemmel akıyor. Çok güzel şeyler öğreniyorum ama ertesi gün yok. Dan Brown'un özelliği bu. Okuduğun an çok güzel, akıcı, her şey var. Ertesi gün yok. Silinip gidiyor.
Ondan önce de Harry Potter'ı okudum.
Ne izledin ne okudun?
Harry Potter bana çok şey kattı.
Ne gibi?
Harry Potter çok güzel bir.
Wingardium Leviosa.
Heh.
<laughs> Havaya uçurma büyüsü mesela.
Benim en sevdiğim ne biliyor musun?
Uç. Söyle.
Avada Kedavra.
Oo, sen çok tehlikelisin ama.
Ben belayım abi.
<laughs> O da ölüm büyüsü, sen bilmezsin.
<laughs> Ben Malfoy'um, Malfoy, Malfoy.
Oo, sarı saçlı ibne sen.
<laughs> Slytherinliyim ben, Slytherin.
Oo.
Şeyle alakası var mı bunun abrakadabrayla?
Peki bir Potterhead olarak Severus Snape hakkında ne düşünüyorsun?
Var. Severus Snape filmin başlarında her ne kadar beni bir hamam böceğine kendisini düşünmeme itse de daha sonrasında kendisi hakkında çok değişik fikirler edindiğim bir insan.
Evet.
Mesela kendisi çok gizli bir Dumbledore çalışanı. Çok garip.
Ya ben hayret ettim biliyor musun? O neydi? Melez Prens bölümü müydü? Yok. Finalde öğreniyorsun da Melez Prens bölümünde ya adam ne kadar iyiymiş ya.
Abi süper bir herifmiş ya.
Neydi?
Peki Harry Potter'ı sırf eğitmek için o kadar kaba davrandığını düşünmek ne kadar?
Abi çok iyi ya.
Çok iyi değil mi?
Ya kız J.K. Rowling aşkımsın.
<laughs> Şey sahnesi çok güzel. Zihni Fentet büyüsü yapıyor ya buna.
Oo, o tersten yapıyor o büyüyü.
Oo, efsane.
Ben bittim orada ya.
Zihni Fentet'in tersi neydi lan? Bir dakika dur.
O da ona yapıyor şimdi.
Hayır, başka bir şey söylüyor.
Yok başka bir şey mi söylüyor? Vallahi.
Ne diyordu ya?
Çok zaman oldu.
Profego.
Aa sen bayağı sen abi sen bitirmişsin kardeşim ya.
Abi ben aşığım abi. Ben kölesiyim. Bir seksin kölesiyim, bir Harry Potter'ın kölesiyim.
Ha bu da Yüzüklerin Efendisi ya.
Para.
Böyle ya
Yüzüklerin Efendisi'ni izlememiştir lan o. Ben onun da hayranıyım.
Kim? Ben kitabını bile okudum lan.
bu Yüzüklerin
Similarium'dan başladım oğlum. Hayırdır?
Ya bırak lan bu işleri.
Efendisi.
Ama sizin bu Harry Potter konusunu nasıl izledim biliyor musunuz? Sabri'nin futbol olan aşkı gibi.
<laughs> Geç düştü.
Yani bir var bir yok.
Bunda futbolla alakası o kadar.
Geç düştü ama düştü sonuçta Allah şükür.
Yüzüklerin Efendisi serisini baştan aşağı okudun mu?
Newton senden yana. Evet.
Bitirdin mi filmini falan?
Kitapları da bitirdim, filmleri de bitirdim.
Hobbit'i değil mi başta? Hobbit.
Evet. Toplam 12 saat sürdü yanlış hatırlamıyorsam.
Bitirdin yani.
Ama Türkçe işte bitirdim.
Ya oğlum geçen sordum bitirmemiştin ya. Ne ara bitirdin ya?
Türkçe seslendirmeli olarak izledim. Müsait değildim. O canavar var ya, ejderha falan kor. Onu seslendiren çok dandik seslendirmiş böyle var ya. İğrendim ya. Iy, böyle sesi
Vallahi Türkçe dublaj aslında kaliteli oluyor bazıları ama
Bak tam tam bir hayran olmadığını sana açıklayayım mı?
ekolamışlar ama kötüydü gerçekten.
evet.
Alt yazılı izlemedim diye mi?
Hayır.
Ya?
Tam sana bir soru soracağım.
Bir soru soracak sana.
Sor bakayım.
<laughs>
Ama Yüzüklerin Efendisi'nin kendisinden sor.
Son film, son savaş söyle.
Evet. Evet. O canavarı öldürdükleri savaşı mı diyorsun?
Hayır abi.
Yarayı deliyorlar.
Kara kapılara geliyorlar ya.
Orkların bastığı savaştan bahsediyorsun.
Hayır. Kral. Yanında Cüce Kral değil.
Cüce Kral.
Kral.
Hangi filmden bahsediyoruz? Hobbit mi? Yüzüklerin Efendisi mi?
Yüzüklerin Efendisi oğlum.
Ben Hobbit'lerdeyim be abi.
Yüzüklerin Efendisi. Yüzüklerin Efendisi son iki kule savaşı değil.
İki Kule Savaşı'ndan Kralın Dönüşü mü?
Hayır hayır. Kara kapılara geliyorlar.
Evet.
Serinin içindekinden bahsediyorum.
Ya bu da seri oğlum lan. Bir dur da bitireyim sorumu amına koyayım.
Allah. Soruyu bitir. Evet evet.
Sor bakayım. Evet.
Soruyu bitirtmiyorsun ya.
Devam. Pardon.
Kara kule, kara kapı oğlum, kara kapı. Kara kapıya geliyorlar bir avuç insan. Orada şeyin ismi neydi ya? Gözün ismi neydi?
Sauron.
Sauron'un kapılarına geliyorlar.
Tamam.
Son sahne. Frodo tepeye çıksın diye dikkat çekmek için oraya geliyorlar.
Hatırlamadım.
Bilmiyorsun işte.
Aa.
Sauron'un ağzı biliyor musun Sauron'un ağzını?
Ben
Sadece ağızdan oluşan bir sahnede bir konuşma yapıyor.
Ne diyor orada?
İşte onu sordum.
Kılıçdaroğlu istifa diyor değil mi?
<laughs> Demek ki hayran değil.
<laughs>
Yok, iki dünya bir araya gelse istifa etmez.
Etmez abi.
Niye?
Etmez.
Ya Şaban'ın
Sen olsan eder miydin?
Peki Erdoğan Sauron mudur?
eder mi? Ben şu an çünkü
Saruman mıdır?
Saruman mıdır?
Ama çorbacıda Saruman'ı tek geçerim. Bunu sponsor olarak alırız ileride.
Yiğitan Sofrası İkitelli. Halkalı arasındaki şube. Dehşet kelle paça.
5 yol.
Dehşet kelle paça.
O da olabilir. Kelle paçayı sevmiyorum. Göt deliği kokuyor.
Esenyurt Polatlı. Esenyurt Polatlı.
Bak orada bir kere içtim. Kıl çıktı.
Güzel. Ciddi misin?
Kıl oldum. Evet. Adam dedi ki çok doğal bir şey bundan kıl çıkması.
Ben sevdim orayı.
Ama göt deliği kokuyordu.
doğal abi doğal.
Ağır bir koku vardı. Delik kokusu. 69.
Kelle paça. Yani acaba hayvanın başıyla sonu nasıl birleştirmiş? Yani o çorba nasıl ortaya çıkmış? Yani artıkları mı?
Kellesinin paçası.
Hayır öyle değil. Ayak paça o.
Allah Allah.
Ayaktan da olur.
Tabii oğlum.
Her şeyden oraya koyuyorlar. Ben çok ayrıntıya sahip değilim.
Yani onu nasıl işte? Ben şöyle düşünüyorum onu. Hani hayvanı kestiler. En güzel yerlerini aldılar. Orada arttı yani kafa. Lan bunları ne yapalım? Kaynatalım içelim mi dediler acaba?
Abi kıtlık var o zaman. Şimdi sen kıtlığı yaşamadığımız için pek tahmin edemeyebiliriz.
Bir de sakatat kültür yani.
Hı hı.
Yani büyük bir kültür.
Ama abi ikisinin tadı
Endonezya'da da var.
Sakatatın en büyük kültürü yuvası İspanya bildiğim kadarıyla. Yani
Öyle bir şey duydum Avrupa'da bir yer ama
uçuk kaçık mezeler yapar. Barcelona da öyle, Katalan bölgesi. Yani yemek yeah baby.
Barcelona. Si.
Çin'de de köpek satakatı var.
<laughs> Sadakat mı?
Sakatat.
<laughs>
<laughs> Köpeklerin sakatatından. Onu
Geçen
Abi garip garip bir şey söyleyeceğim size.
köpek kere bakıyor. Evet.
Bir ülkede 300-400 yıllık balıklar var, biliyor musunuz o balıkları? Balık 300-400 yıl yaşıyor.
kaplumbağalar gibi.
Nerede oğlum? Hiç duymadım ben.
Abi öyle bir balık türü var.
Kaplumbağalar da öyle.
Ben karada havaalanı biliyorum ama <clears throat> şey
Şu an sen bir kaplumbağayı...
O balıkları yiyorlar.
bilmiyorum.
O balığın ismini sana söyleyeyim.
Peki sana bir şey soracağım. Dünyadaki en ilkel hayvan şu an hangisi?
Dur ismini söylesin oğlum. Söyle ismini.
Ha, söylüyor muydun?
Ama düşünmem lazım.
Tamam, hatırlamadım.
Tamam düşün gelince söyle.
Dünyadaki en ilkel hayvan.
Abi, aklıma dinozor geliyor yani.
Kuş.
Yaşayan ne?
Kertenkele.
Yaşayan.
Kertenkele.
Komodo ejderi. Komodo ejderi abi.
Kertenkelelerin diyorlar dinozor diyorlar.
Tavuk. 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 Dinozorların en yakın akrabaları tavuklar.
Sana şunu söyleyeyim o zaman. Solucan.
Oğlum ne alaka?
Hayvan o da.
<laughs> Hayvan değil mi dedim ben?
Ama solucanlar
En ilkel dedim bak. İlkellik olarak.
tavuktan daha ilkeldir bence.
Grönland köpek balıkları moruk.
Grönland köpek balıkları.
Denizin en diplerinde yaşıyorlar ve 300-400 yıl.
Bu basınca rağmen.
Of.
Vay anasını.
Ve onun etini yiyorlar. Eti de çok iğrenç ve zehirli.
Yağlıdır. Allah Allah.
Tabii tabii. Onun çok çeşitli aşamaları var.
Şey gibi, balon balığı gibi mi? Aslan balığı da öyle. Ama çok güzel tadı varmış.
Şişmiyor ama. Aslan balığı öyle, evet.
Kılçıklarını, o şeylerini alıyorlar.
Balık tutalım bir ara ya.
Peki üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkede, ülkenin yarısı yüzmeyi bilmiyorsa bu kimin sorunudur?
Mantıklı. Oğlum ülkenin yarısı balık yememiş lan, ne yüzmesi? Sen denize gitmekten bahsediyorsun. Denizdekini getiremiyorlar ayağına.
Doğru.
<laughs>
Yememiştir, evet doğru. İç Anadolu'da yok.
Kayseri, Konya taraflarında Afrika'da yaşadığımızı sanan var. Kıta olarak. Hiç deniz yok ya. Mesela Konya'da da bir ara obruklar oluşmuştu biliyorsun susuzluktan.
Evet. Çekiyorlar.
Çekiyorlar bunu.
Yeraltı suları falan.
Peki ben burada bir şey merak ediyorum.
Ama suya ulaşamadıkları için oradan ulaşıyorlar onlar da.
Sen.
Dünya var şu an 7 milyarız abi.
Şey gibi, kapıyla cappuccino'nun arasındaki konu kadar derinlik.
7 milyarız ya.
Evet.
8 olduk galiba.
8 olduk, doğru söylüyorsun.
Tam 8.
Bunun ilerlemesi çok hızlı ilerliyor.
Pandemide patladık.
Katlayarak ilerliyor biliyorsun.
Evet.
Çünkü 7 milyar insanın doğurması, 8 milyar insanın yani üremesi bir şey.
Çok çok fazla. Nerede duracak?
Yani 20 milyar olduğumuz zaman ne bok yiyecek bu dünya?
Olamayacaksın ki.
Yok ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Zaten pik nokta 12 milyar insandan sonra
Zaten bu korona bir kısmını böyle hafif yavaşlattı ama daha büyük şeyler var.
tam tersine koronada nüfus patlaması oldu. İnsanlar evinde durdu, Buffy Buffy yaptı.
Doğru. Özellikle Suriyelilerde kedi gibi 4-5 tane doğuruyorlar.
Suriyeliler ikiye katlandılar.
Yok Suriyeliler değil. Türkiye'ye gelen Suriye. Arada fark var.
Ha,
Tabii tabii canım.
Kendi ülkesinde çoğalmıyor.
Suriye'dekiler Suriyeliler adam ya. Hatta geçen bir açılış yapıyorlardı. Gördün mü? Suriye Devlet Başkanı'nın karısı, Esad'ın karısı kutlama yapıyordu. Baktım bizim ülkeden ileriler. Görüntü olarak, <laughs> şekil olarak. Bir seçime gittiler geçen
Abi işte veriyorlar fotoğrafı.
Sadece sınırda savaş var.
yıl.
Başka bir yerde savaş yok.
Savaş yok şu an orada. Fiili olarak savaş bitti. Savaş biteli hatta 5-6 yıl oldu.
Değil bu. Bir ara iş yerindeyim. Bir tane arkadaş geldi. Ben de namaz kılıyordum o dönem. Dedi ki kardeşim dedi.
Kısa bir dönem ama değil mi?
7 sene kıldım oğlum.
Ha, uzun dönemmiş.
<laughs>
Uzun dönem yapmış.
Deliksiz her gün 5.
Her gün 5.
Uzun dönem yapmış.
Arkadaş geldi dedi ki ya kardeş dedi.
Bir dakika ya. Hesap makinesini versene bir.
İslam devleti kurulmuş dedi. Niye gitmiyoruz dedi.
Hesap makinesini
Dedim sen ne diyorsun?
Irak Şam devlet.
Moruk bir saniye bir dursana bir. Sen şimdi şey yapacağım.
İşi de girdik ama. Evet söyle.
Bir saniye. 7 çarp
Açılmıyor aslan.
7 çarpı 365 çarpı 5.
açtım ya ben. Dur. Bir dakika hesap makinesi.
Açılmıyor. Bir 7 çarpı 165 ne diyor ya?
Nasıl oldu lan bu?
Ama bunun şarjı bitmiş ya.
Tam bana mı denk geldi amına koyayım?
7 çarpı 365.
Çarpı 5.
Çarpı 5.
Moruk zaten göremiyorum, öylesine yazdım. <laughs>
Çarpı 5. 12.775 kere namaz kılmışsın.
Kazaları da var burada ama.
Ortalama bir saniye. Bir dakika dur, bir sözümü kesme.
Bunu teravih tamam.
Ortalama. 3'e kata vuruyorum. Senin kafan secdeye çarpı 3 dediğim anda 38.325 kere değmiş.
İnşallah Allah kabul etmiştir.
Bayram namazları da var mı bunun içinde?
Hayır.
Hayır, ben ortalama 3'e vurdum. İkisi var, 4'ü var.
Oradan da bir 20 tane koy.
Aha.
Tamam mı kardeşim? 38.325 kere kafan secdeye değmiş. Yani 38.325 kere eğil kalk yapmışsın. Bu da demek oluyor ki namaz mükemmel bir meditasyon.
Ya ben meditasyon olarak değil, Allah rızası için yaptım. Yoksa ben om demedim yani.
Şimdi niye yapmıyorsun? Allah'ın rızası bitti mi sende?
Meditasyonda şöyle bir şey var.
Allah'ın rızası bitti mi?
Om, bak bu meditasyondur.
Meditasyonun çok çeşitleri vardır.
Hayır, ben kabul etmiyorum.
Ben mesela Knight oynarken 10 numara meditasyon
Ayrıca o om varken Muhammed yoktu.
Estağfurullah.
Öyle.
Benim var, doğru ama ya, Muhammed yoktu deyince Muhammed hiç yoktu gibi ben.
O senin bahsettiğin din 4000 yıllık. Yani
<laughs> Haca.
2400 yıllık değil oğlum, 2400 yıllık o din.
kabullenemedim.
Senin de bahsettiğin om 4000 yıllık.
Bak sen şimdi yanlış bir yerden girdin.
Yani. Yo, konu bu.
Benim eşim Endonezyalı ve Balili, tamam mı?
Balili, tamam.
Bali o omların ana merkezi, anladın?
Tamam.
O ne, Buda mı o?
Evet, o Hindistan'da değil miydi ya?
Sen ya o Hindistan'da ama o kadar çok heykeli var ki şeyde.
O el sallayan heykel de orada değil mi? Philips marka.
Ya neler neler ya, ejderha
<laughs> Tapıyorlar ona. <laughs>
bir yıl boyunca aç kalıyorlar, ondan sonra ejderha olup festival kutluyorlar. Onlar çok efsaneler yani.
Onu Brezilya'da da yapıyorlar. Onlar da pek çok sayılmaz.
Sen şimdi Endonezya'da, eşin Balili'ydi.
Evet, yani bu onlarla ilgili çok hassasım bu konuda.
Ne oldu? Bir şey demedim ki, onların daha <laughs> eski olduğunu söyledim.
Hanım köylü. <laughs> Bildiğin hanım köylü.
<laughs>
Ya, yok,
<laughs> Kılıbık.
Öyle bir konuya öyle bir girdi ki şey diyecek sandım. Ben Om'un kitabını yazdım ya.
ben zaten hanım köylüyüm kardeşim. Ben diyorum, diyorlar yok sen Ardahanlısın. Hayır kardeşim ya. Ben Sidoarjoluyum ya. I am from Sidoarjo.
<laughs> Balili. Ama abi mükemmel bir doğa ya.
Öyle. Dünyadaki ormanların %60'ı orada diyorlar. Bilmiyorum ne kadar doğru.
Yok canım, devenin nalı amına koyayım.
Abi ülkenin %90'ı orman.
<laughs> Dünyadaki ormanın %60'ı bir kere Amazon amına koyayım ya.
Amazonlar değil mi lan onlar?
Sallama ya.
Yoksa AK Parti Amazonlara da mı girdi?
Vallahi eşim beni kandırdı o zaman ya. Ben Amazonlar hiç aklıma gelmedi.
Şöyle bir şey demiş, tamam, şöyle bir şey demiş olabilir. Asya kıtasının belki de.
Evet.
Aa, olabilir.
Ya da yaşadığı bölgeden bahsetmiştir. Ülkenin %60'ının ormanları barındıran bölge oradır.
Ya da kendi köyünün %60'ı ağaçtır.
Vallahi beni kandırmış olabilir.
Ya da mahallesinin, sokağının %60'ı ağaçtır.
Bu konuda ben yakalandım herhalde. O
Ya da eve en yakın ağaç sayısı %60'tır.
bölgesel yağışlar oluyor orada. Dünyanın en çok yağış alan ülkesi, bunu biliyorum ama.
Yağışlar var.
Çay var mı?
Tabii orada mesela yaz yağmurları çok meşhurdur.
Çay yetişiyor mu orada?
Muson diye geçer. Yağmurları 3 ay sürer.
Muson yağmuru peki sıcak hava kütlesiyle soğuk hava kütlesinin birbirine vurmasıyla olur, biliyor musun?
Çok değerli bir bilgi.
Evet, bunu yazın kenara.
Tuttum bunu. Yazdın mı?
Şu an yazıyorum bir saniye. Tamam.
Peki sayı tabanı matematikten biliyor musunuz?
Ben hiç bilmiyorum ya.
Ben anlarım, söyle.
Sınavda uyuyakaldım.
10 değil de 8 olsaydı dünyada ne kadar çok şey değişeceğini biliyor musunuz?
Hangi sayının tabanı?
Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dedik ya, 10, 1, 0 ya.
Evet.
Aslında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 0 olması lazımdı.
9 nerede?
9 diye bir rakam olmayacaktı.
Neden?
8'lik tabanda gidecektik.
Hiçbir şey değişmez. Sadece
Peki bir şey soracağım. O
Yıl, bak
hiçbir şey değişmez.
bir tane...
yıl, saat çok şey değişir. Saat
Değişir de sen bunu bilmezsin. Baştan beri öyle bir şey olsa.
8'e bölünür. Yıl 8'e bölünür. Ama ona bölünmüyor. O 10 aslında matematiksel bir problemdir. Bunu kim çıkardıysa onun amına koyayım.
Peki bir şey soracağım. Bu sıfır bulundu ya zamanında. Bulunmasaydı ne olurdu peki?
Yerine 1 koyardın. Başka bir şey koyardın. 0 demezdin de A derdin yani.
Yani başka bir şey böyle.
Ne olacak?
Ya sırf sen doğarken senin ismini Hasan değil de Masan koysalardı.
Zaten benim adım Hasan değil.
Masan derdin. E yani.
Zaten koymamışlar.
Evet.
Senin metaforun öldü bu.
<laughs> Yani doğarken ismini ne koyarlarsa o doğuyorsun. Sonra büyüyüp de şey demiyorsun ki ulan aslında ben Ahmet daha iyi olurdum ya demiyorsun yani.
Ama bu yok buna katılmıyorum.
Evet, diyenler de var yani.
Buna katılmıyorum.
Sebep?
İslam'a göre de siz çok şey yapmazsınız ama İslam'a göre de çocuğun annesi babası üzerindeki haklarından birisi isim hakkı. Sen o çocuğa dandik bir isim koyarsan o çocukla dalga geçerler. Anladın? Mesela Yaprak.
Yanlış.
Kız eziyorlar yaprağım diye.
Yalan. Bana bununla ilgili hiçbir Kur'an ayeti gösteremez.
Abi Kur'an ayeti değil bu, görülen bir şey. Mesela benim adım Uğur mesela.
Kim ya?
Peki bir şey diyeceğim.
Dur bir saniye, benim adım Uğur. Kardeşim lisede 3 tane Uğur vardı. Şu an yaşıma kadar her yerde Uğur vardı. Çalıştığım her yerde. Abi Uğur diyorlar o tarafa bakıyorum. Uğur diyorlar bu tarafa bakıyorum. Benim adım farklı bir isim olsaydı.
Moruk bak benim ismim unik bir isim. Premium bir isim. Orkun. Yüce Orkun.
Yüce Orkun.
Bak. Yani sadece bana seslenebilirler.
Peki öbür isim?
Siktir et onu.
<laughs>
Dedesinden almış Hasan ismini.
<laughs> Hangi?
O topa girmeyelim mi?
<laughs> Yok hiç girmeyin. Oğlum zaten iki isimli tek Türkiye'de, dünyada da tekim. Müthiş.
Valla ben isimlerin insanda yarattığı auraya falan inanmam.
Öyle de unikim. <laughs>
Tamam mı kardeşim? Dünyanın bir enerjisi olduğuna inanmam.
Nasıl yani?
Burçlara inanmam. Allah'a inanmam.
Dünyada enerji var.
Ha?
Enerji nasıl yok?
Ne gibi bir enerji?
Oğlum
Kardeşim dünya zaten enerji. Sen şu an enerji...
enerji dediğin şey zaten varlık yani şu an
O enerji değil ya. O enerji değil, o enerji değil.
Sen öldüğün zaman toprak yiyor, toprak meyve veriyor.
Seni etkileyen enerji. Evreni
Enerji işte.
mantıken senin şu an
kardeşim.
Ağaç seni yiyor.
var olan düşüncen bile enerji.
Ulan ben söylüyorum, açıklama yapamıyorum.
Öyle.
Diyorum ki ben sana güzel kardeşim.
Dinliyorum kardeşim.
Enerji, seni etkileyen enerjiden bahsediyorum. Tabii ki dünyanın bir enerjisi var. Mesela evren
O sinerji değil mi?
Dünyada bir enerji yok diyorsun. Şimdi var diyorsun.
ya enerji seni etkileyecek enerji yok.
Ben anlamadım Hasan.
Yani dünyanın bir enerjisi var ama sen ondan etkilenmiyorsun. O yüzden sonra hemen burçlara inanmıyorum dedim ya. Şimdi insanlar burç, enerji falan filan diyor ya.
Ha onu diyorsun. Ha sen palavralar diyorsun ya.
Biz bunların cevabını 15 Temmuz'da verdik kardeşim.
Onu diyorum. Amına koyayım. Merkür hafif sağa kaymış, Ömer'in başı ağrıyor. E sikerim öyle Merkür'ü. <laughs> Amına koyayım.
<laughs> Ben Ömer'i de sikerim öyle durumda. <laughs>
Vallahi billahi.
Ne yapalım? Neymiş Merkür'müş.
Öyle oğlum. Mars bu hafta şey olacak ya. Bir hafif bir kayması var.
Yatakta çok iyi olacaksınız bu hafta.
Şey almayın. Arsa almayın. Ulan orospu çocuğu Türkiye'de arsa almış fiyatını başını gidiyor. Ben sanki yani amına koyayım.
Nasıl alma?
Sen bana alabilirsin dediğin anda bedenimi mi satayım alayım ben o arsayı? Yok ki alamıyorum ki.
Zaten alamıyoruz.
Diyor taşınmayı düşünüyorsunuz diyor. Doğru bir dönem <laughs> diyor.
Ha şey diyor.
<laughs>
Ananı sikeyim. Kere gibi.
Patronunuzdan beklentileriniz bu dönemde olumlu olabilir.
Maaş bekliyorum aylık.
Benim patronum yok amına koyayım. Ne yapayım?
Ha böyle bir şey olur mu ya?
Ben Allah'tan emir alıyorum direkt.
Allah. Ben Mehdi'yim.
Mezarcı.
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim diyor ya biri. Dişi çıkıyor sonra.
Şuna bir sıcak su koy da içeceğim ya. Hasan yeter ya.
Bunlar deli zannederler.
<laughs> Kendileri deliyor.
<laughs>
<laughs> Bir de kitap yazmış orospu çocuğu ya. Şu önüne gelenin kitap yazma olayı da kaldırılmalı ha.
Bak öyle demeyeceksin. Ben de yazacağım. Bu adam da yazacak.
Ben yazıyorum. Bak ben liseden beri bir kitap projem var.
Oğlum ağzından diş fırlayan adam yazmasın diyorum. Sen niye üzerine alınıyorsun ki ya?
Bak ben şöyle, bak şu
<laughs> Allah Allah.
Belki fırlayacak.
an 30 yaşındayım.
Sen yaz.
12 yıldır bir tane kitap düşüncem var.
Ya bitmiyor.
Ama bir zamanım olmadı ki kağıda dökeyim. Yani işten, güçten, ekonomik krizlerden çıktı.
Nedir bu? Fantastik bir dünyaya mı hitap ediyorsun?
Oğlum kendi hayatını anlat.
13 tane kitap taslağı, bir tane anime mangam, 100'e yakın şiirim var. Bir tane daha okuyayım mı?
Bir şiir daha patlat ya.
Ama hayvanlara yönelik olsun.
Bunu sevgili eşime armağan ediyorum.
Ya hayır hayır. Hayvan hayvan.
Ya o olmaz ki ya.
Hamam böceğine yazmışsın ya. Sivrisineğe var mı mesela? Çok müzdarip.
O hamam böceği çok
Yani sivrisineğe sövmek haricinde hiçbir şey yaptın mı bu zamana kadar?
ve yaptım.
Ne yaptın?
Kanatlarını koparıp örümceğe verdim.
Oğlum iyi bir şey yaptın mı?
Yok.
Ya, sen yanlış yapıyorsun.
Sen örümceğe iyilik yapmışsın.
Ama bir yedi ben rüyama girdi çocukken ya. Biz çok kötüydük.
Allah Allah.
Vallahi biz teşkilat gibi.
<laughs> Sen bir günah ortak olmuştun, hatırlıyor musun?
Ya şimdi yedi dedin, rüya dedin ya.
Bir kere bunun yanına gittim.
Benim küçükken bir kuşum vardı ismi Çapkın adında.
Çapkın.
Buradan da ona selam olsun. Onu da yediler.
Aa.
Bunu bir kere günah alet ettim. <laughs> Namaz kılmaya başlamış. Çok mümin bir kardeşimiz o zamanlar. Dedik ki kolonya verir misin? Hiç sorgulamadı. Verdi. Yere döktüm. Anlamsız olarak bakıyordu öyle. Ateşi verince olay yaktı. Kara Fatma yana yana bir koşuyor. <laughs>
Ah Hasan'a. Mekan cennet olsun diyeceğim de Allah kabul edeceğine inanmıyorum ya. Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdi.
<laughs> Şöyle yani.
Emoji ile cevap vereceğim. <laughs>
Mezarların yanından geçerken müziğin sesini kızardı.
Hiç şöyle bir şey düşündün mü moruk? Mesela
Moruk o şehitler için özellikle.
yani bir sevmediğin bir hayvan gibi düşün kendine. Mesela bir sivrisinek. Üremek için kanına ihtiyacı var senin dişilerin. Dişiler sadece ısırıyor.
Evet.
Kendini dişi bir sivrisinek olarak böyle bir kısa bir düşündüğünde içine giriyor musun hiç bazen mesela? Hani mesela şu an tepede uçuyorsun ve aile bireyleri aşağıda böyle.
Ya ben Kara Fatma'ya şiir yazdım. Bölümün başında da okudum.
Ama sivrisinekten başlarsak çok fazla şey var. Benim ömrüm yetmez. Binlerce hayvan.
Hayır hayır, düşündün mü yani? Mesela ben bazen kendimi bir sivrisinek yerine koyuyorum.
Ben bazen kendimi bal porsuğu olarak düşünüyorum bak.
Evet koyuyorsun. Evet.
Yani koyuyorum.
Sonra ne hissediyorsun?
Ya mesela diyorum ki oğlum niye ben? Kan köpekte de yok mu?
Var. O köpekten de alıyorlar zaten.
Ama şöyle bir şey var.
Ama köpeğin tüyü var. Hissetmez, git ondan alıver.
Onun aklı yok onun.
Zaten sokamaz. Ona keneler ilgileniyor onlarla.
Abi şimdi yani
Yani sivrisineği zaten insanı sokma nedeni kanındaki şeker.
İnek ya hayvancılık var.
ben bir şey itiraf edeyim mi size? Yıllardır sakladığım bir şey. Kimseye de paylaşmıyorum.
Evet söyle.
Bir gece yarısı sinekler tarafından baskına uğradım. Sivrisinekler.
Kaç tane?
Sayısını bilmiyorum. Çok sivrilerdi. Göremedim. Sivrisinek.
Evet.
Evet maşallah. Maşallah.
Işığı açınca kayboluyorlar. Uyuyacağım uyuyamıyorum vız. Tam ışığı kapatıyorum, kafamı yastığa koyuyorum vız. Kalkıyorum gidiyorlar. Birkaç tanesini öldüreceğim diyorum, öldüremiyorum. Kimseyi de göremiyorum. Gözüm acayip uykulu ama uyuyamıyorum. Abi en son çare oturdum. Bir tane müzik açtım. Kendimi acındırdım sineklere. Bunu yaptım uykulu bir şekilde. Açtım o dramatik müziklerden bir tane. Tamam mı? Dedim arkadaşlar yanlış anlamayın. Yarın sabah kalkıp işe gideceğim. Kusura bakmayın. Biliyorum karnınız aç. Dedim şurada ben yarım saat duracağım, uzanacağım diye hiç kıpırdamayacağım dedim. Yiyecek olan yesin. Bakın camı da açık. Sonra gidin. Rica ediyorum sizden. Bakın inan yapacak bir şeyim yok. Yarın uyup bak ye biraz beni git. Ben sana bu fırsatı sunuyorum yani. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi sen sivrisinek olsan bu insanlıktan anlamaz mısın?
Anlamam.
Niye abi? Elimi ye git işte, al bir.
Abi yok abi şöyle insanda da var bu.
İnsan değil.
Daha fazla. <laughs> Daha fazla. Yarın da yerim.
Bir de şöyle bir şey var.
Mor mor.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Belki vizyoner bir sivrisinektir. Kolayı sevmiyordur. Bir de öyle düşün.
Ya ama ben uyuyacağım ama ben.
O sen el kol sallıyorsun ya vız böyle yakın geçiş.
Uyuyacağım ama ben.
Böyle
Uyuyacağım ama ben.
Peki şu konuya değinmek istiyorum. Kadın erkek eşitliği. Ya bu konuyu bizim konuşmamız lazım.
bak ben bu konuyu bir kere konuştum bir arkadaşımla.
Kadınla erkek eşit mi?
Kaybettim. Yani değil dedi. Kadın da bunu söyleyen. Gerçekten kaybettim. Düştüm.
Evet. Sen
Kadın da erkek eşit değil.
Zaten olamaz. Mantıken de olamaz.
bir de şöyle bir şey var. Atatürkçülük adına, özgürlük adına, demokrasi adına kadınlar istediğini giyer diyorlar. Bak ben buna da karşıyım.
Bak o topa girme.
Kızacaklar. Yok kızacaklar. Ama şöyle bir şey var. Bir erkek hayal edelim. Sokakta penisi belli şekilde yürüyor.
Yürüyor zaten.
Yürüyorum zaten.
Yok. Ya ne bileyim
Eşofman giydiğimde benimki
Ya
öyle dalgayı salmış.
yandan çıkıyor böyle.
söylemesi ayıptır şimdi burada övünmek gibi olmasın ama bende 19 santim bir dalga var. Ben şort giydiğim zaman bu dalga çok belli oluyor.
Hadi.
Yaz tatilleri bölgesinde ben onunla girdiğim zaman böyle herkes benim dalgamı görüyor.
Tatile Ömer'le gittiğimizde biz çadır almıyoruz yanımıza.
Ben pek ya şöyle diyorum yani bunu
Tabii.
Kaldır diyor, kaldırıyor.
Direkt hazır.
tatil alanı demiyorum.
He.
Subhanallah deyip tak deyip kalkıyor.
Tövbe estağfurullah ya. Oğlum öyle deme lan ya. Öyle deme.
Kalkıyor oğlum.
Oğlum o lafı kullanma ya.
Allah'ın adıyla diyorum, bir şey demedim ki.
Öyle deme ya.
Allah Allah.
Manyak mısın? Onu kes lan. <laughs> Amına koyayım ya.